Her çıkışın bir inişi olduğu gibi her gelişin de bir dönüşü vardır. Kaderin bu kaçınılmaz döngüsü, dizinin yeni bölümünde karakterlerin karşı karşıya kalacağı büyük değişimleri işaret ediyor. Geçmişte verilen kararlar, yapılan fedakarlıklar ve işlenen hatalar artık geri dönülemez bir noktaya ulaşmış durumda. O gün sizi kan bağladı, bugün de kan çözdü, bu dava bitti cümlesi uzun süredir devam eden bir mücadelenin, bir hesaplaşmanın nihayet sona erdiğini gösteriyor. Ama gerçekten bitti mi? Yoksa her şey sadece daha büyük bir fırtınanın habercisi mi? Kan bağı kimi zaman insanı hayata bağlarken, kimi zaman da en büyük yükü haline gelir. Şimdi bu yük birine veda etmeyi mi gerektiriyor, yoksa yeni bir başlangıç yapmayı mı? Devran için bu bölüm, hayatının belki de en büyük yüzleşmesini yaşadığı an olacak. Gerçekten seven kendinden çok öbürünü düşünüyormuş sözü, onun aşkı için ne kadar büyük fedakarlıklar yapabileceğini gösteriyor. Sevdiği kişi için kendinden vazgeçebilir mi? Onu korumak için her şeyi göze alabilir mi? Ancak bu aşkın gölgesinde büyük bir günah mı yatıyor? Yaptığın şey cezasız kalamazdı cümlesi, Devran'ın geçmişinin peşini bırakmadığını ve onun için artık bir bedel ödeme zamanının geldiğini gösteriyor. Bir hata, belki de bir ihanet, belki de bir intikam duygusu. Ne olursa olsun, Devran bu sefer kaçamayacak. Peki ya aşk? Aşk gerçekten her şeyi affeder mi? Yoksa en büyük cezayı en çok seven mi çeker? Şehir bir kez daha en karanlık yüzünü gösteriyor. Burası bize iyi gelmiyor, ben gidelim derim cümlesi bir kaçış planının sinyallerini veriyor. Artık bu şehirde nefes almak bile zor gelmeye başlamış. Anılar, kayıplar, pişmanlıklar, her şey üzerlerine çökmüş durumda. Bu şehir bize zifiri karanlıktan başka bir şey vermedi diyen bir insanın artık burada kalmak için hiçbir nedeni yoktur. Ama gerçekten kaçmak mümkün mü? Kimi zaman insan sadece bir şehri değil, geçmişini de terk etmek ister. Ama geçmiş bir gölge gibi peşinden gelir. Nerede olursan ol, seni bulur, seni esir alır. Bu kaçış gerçekten bir kurtuluş mu, yoksa sadece bir süreliğine ertelenmiş bir yüzleşme mi? Gül, belki de bu bölümde en büyük değişimi yaşayan karakter olacak. Ben çok fena gül oldum be amca cümlesi onun artık eski Gül olmadığını gösteriyor. Belki de yaşadığı onca acı onu geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Artık masumiyetin yerini kararlılık, hayal kırıklıklarının yerini sertlik aldı. Ama insan ne kadar değişirse değişsin, içinde bir yerlerde eski hali hep yaşar.
Gül, kendisini bu hale getirenlere karşı bir hesap mı soracak, yoksa artık daha güçlü bir şekilde mi devam edecek? İhanetler, kayıplar ve hayal kırıklıkları onu bambaşka bir insana dönüştürmüş olabilir. Ama bu yeni haliyle gerçekten mutlu olabilecek mi, yoksa içinde hala eski Gül'den izler kalmış mı? Azez'in adının geçmesi, olayların sandığımızdan çok daha büyük bir düğümün içinde olduğunu gösteriyor. Azez'in varlığı, Devran ve diğer karakterler için ne anlama geliyor? Onun bu hikayede nasıl bir rolü var? Devran ve Azez arasında süregelen bu çatışma nasıl bir noktaya varacak? Bir hesaplaşma mı olacak, yoksa bambaşka bir sır mı ortaya çıkacak? Belki de Azez, Devran'ın en büyük düşmanı değil, onun için bambaşka bir gerçeği temsil ediyor. Bu bölüm, izleyicileri büyük duygu patlamalarına sürükleyecek. Birkaç karakter için geri dönüşü olmayan bir yol açılıyor. Kimi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak, kimi tüm hatalarını affettirmek için savaşacak, kimi ise artık daha fazla savaşmak istemeyecek. Aşkın, ihanetin, intikamın ve hayatta kalma mücadelesinin iç içe geçtiği bu hikayede artık her şey keskin bir bıçak gibi. Bir yanlış karar her şeyi mahvedebilir. Bir doğru karar her şeyi değiştirebilir. Ama kim doğruyu, kim yanlışı belirleyecek? İzleyiciler bu bölümde nefeslerini tutarak her sahneyi izlemek zorunda kalacak. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu şehirde bazıları için yolun sonu geldi, bazıları içinse yeni bir başlangıç zamanı. Ama en büyük soru hala cevapsız. Geçmişin izleri gerçekten silinebilir mi? Yoksa insan ne kadar kaçarsa kaçsın, aslında hep aynı karanlığın içinde mi kaybolur?